Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanın kenarında minik bir tavşan yaşarmış. Adı Pofuduk'muş. Pofuduk o sabah çok heyecanlıymış. Çünkü ilk kez kendi başına ormanı gezecekmiş. Hemen evinden çıkmış, kulaklarını dikmiş ve hoplaya zıplaya yola koyulmuş. Yolda önce cıvıldayan kuşları görmüş. Cik cik, hoş geldin Pofuduk, demişler. Pofuduk gülümsemiş, merhaba kuşlar, bugün ormanı tanıyacağım. Sonra kocaman bir ağaçtan kozalak düşmüş. Tak, diye yere çarpmış. Pofuduk biraz korkmuş ama sonra yukarı bakmış. Bir sincabın ona gülümsediğini görmüş. Merhaba, ben Sincap Tıkır. Korkma, sadece kozalak düştü. Birlikte yürümeye devam etmişler. Derken pırıl pırıl bir dereye gelmişler. Suda balıklar yüzüyormuş. Balıklar, kuyruklarını sallayarak, merhaba, demişler. Pofuduk şaşırmış, orman ne kadar güzel ve ne kadar arkadaş doluymuş. Akşam olunca Pofuduk evine dönmüş. Kalbi sevinçle doluymuş. Bugün çok güzel bir gün oldu. Yarın yine ormana gideceğim, demiş. Ve mutlu mutlu uykuya dalmış. Parıldayan yıldız mesaj, yeni yerler bazen korkutucu.